Paylaştık. Yani bu playtime çektik aslında. Sonrasında size anlatırım. Beni arkadaşlar şimdi, ee, yes. Arkadaşlar biz az önce oyuna girdik. Oynadık. Bir baktık arkadaşlar o sarı yeşil <laughs> baterili yerdeyiz. Ulan Hagi o şeyden bakıyormuş ya. Nedir onun adı? Havalandırmadan bakıyormuş. Ben de onu yeni, yeni öğrendim. Bir baktım ama bize böyle bakıyor. Tamam. Evet arkadaşlar Berat elini yıkamaya gitti. Bakın. Duyuyor musunuz? Az sonra belki bilgisayar oynarız. Bu videoyu çekerek. Aynen. Berat. Gel yüklendi. Geliyor. <laughs> O niye düştü ama? Kırmızı dinozor niye düştü? En son bizde iki tane daha vardı zaten. İki tanesini koymuştuk. Lan! Dinozora ne oldu? Hagi abi. Berat. Ya geldiğimiz yerde kalmışız. O iki tanesini vermemiş oyun.
Oo.
Tamam oğlum alırız ya, sıkıntı yok.
Neyse tamam.
Valakna mohla.
Kastı.
Vana mohla. Lok lok lok. Bana tahla.
Ah kırmızı.
Vasatahla.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Vasatahla. Oğlum bir dur hele.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Evet aldık. Aldık. E, alamadık. He.
Sen Hagi Vagi'nin geldiği yeri bana mı bırakacaksın?
Sana vereceğim.
Tamam. Aa, yeşil de bulduk.
Oğlum ben korkuyorum korkuyorum ya. Sarı da orada.
Eğer kasmazsa ben tekte bitiririm diye düşünüyorum.
Sarı yok.
Şurada yeşil var.
Kasar ama. Kasar ya.
Kasarsa işimiz zor.
Kasacak mı mecburi? Şöyle ver şunu.
Kameralar da var.
Ha, aa.
Fabrika e, şey elektrik de hala çalışıyor.
Aa, sarı. Sarı bu sefer başka yerde.
Kaç yıl olmuş fabrika şey terk edilmiş, yani kimse kalmamış.
Bilmiyorum.
Hala elektrik var.
Belki yüz sene.
Abartma, yirmi sene.
yüz sene değil de.
bin dokuz yüz doksanlar.
otuz otuz. bin dokuz yüz yetmiş. Bak oğlum. bin dokuz yüz altmış beşlerde çalışıyordu. bin dokuz yüz yetmişlerde bitti gibi.
Hayır, doksan beşlerde bitiyor ne? Kayıtlara bakmıyor mu? Yukarıda bin dokuz yüz doksanlar yazıyor.
Ya yok oğlum. Ben hiç yapmıyorum ki.
Ben hiç bakmıyorum abi. Ben hiç kaset falan da dinlemiyorum. Sadece
Hayvayı göreceğiz.
buradan. Ay! O ne lan öyle? Ha lambaymış.
Yavaş gitti.
Arkadaşlar hadi. Hadi abi. Orada.
Bakıyor.
Orada. <laughs> Bakma bakma bakma. Bakma aman okudum çocuk. Ona şaplatsam ne olur?
<laughs>
Aha.
Kapattı hemen.
Kapattı ya. Yattır. Başka nereden bak, başka bir yerden bakamaz çünkü üç tanesini de topladık.
Bakmıyor bakmıyor. Ve kırmızı elimizi almaya gidiyoruz.
Berat. Buradan sonra geliyor. Oyun yerine gidiyoruz. Oyuncak yapıyoruz. Oyuncağı koyuyoruz.
Ama o yukarıdaki yer, yer çok zor.
Geliyor. Neresi?
Söyleyeyim mi? Ben orayı yapmak en zor uğraştırdığım yer orası.
Neresi?
Hayvagi'nin kovaladığı yeri biliyor musun?
Tam orası sende.
Tamam hayır, onun yukarısında da önce elektriği yapmamız gerekiyor.
Dur. Ne elektriği?
Odanın elektriği yokmuş. Büyük ihtimal.
Vay amına.
Yukarıda yine elektrik yapmadan yeni yaptık ya şeyde.
Ha.
Hayvan anahtarı verdi. Orayı yukarısı var ama öyle çok zor.
Evet.
O da yeni yaptığımız gibi kolay değil.
Hayır, neredesin Hagi abi?
Gitti. Özel bölgesine gitti.
Özel bölgesi. Ha, o meşhur yeri.
O saklanma yeri.
İlk bizi gördüğü yer yani.
Mavi koyduk. Kırmızıyı da koyduk. Bla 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 bla.
Yani bizim onu görüp ilk altımıza sıçtığımız yer orası. Tamam gel burada sana vereceğim, tamam.
Açısana.
Açın! Bırak, bırakabilirim. Çünkü zaten yüklendiler. Berat gidiyoruz.
Ve şu.
Dur. Dur buraya geçeyim sana ben.
Tamam.
Burası zaten kolay.
Kendisi götürüyor.
Elektrikleri falan bağlı. Hoppa. Aa, burası ne? Heh. O oyuncakları geldiğimiz yerde sana vereceğim.
Evet.
Şöyle geçeyim. Burası bir mi iki mi? İkiymiş. Burası bir. Oğlum versene. Şimdi şöyle ineyim. Böyle geçeyim tekrar. Böyle geleyim. Ah. Tamam bırak. Dur bir dakika. Burası kolay aslında. Şimdi ben bunu alıyorum. Oradan gitsem. Oradan geleceğim bir de. Ya dokun.
Öbür taraftan gitmem lazımdı.
Aa, dokundum dokundum. Buradan gideceğim.
Yine olmayacak ki.
Deneyeceğiz.
Biraz öne gittim.
Ama bu elde gitmiyor işte.
Oradan geçilmez o.
O elde gitmiyor.
Çok uzun olunca.
Bu eli koyayım. Aa, ilk önce onu koymam lazım. Şimdi seni koyayım. Olmuyor.
Daha elektriği alamadım. Yandan gitsene, niye oradan gidiyor?
Ya oğlum bir dur hele. Stres oldum ama. Aa! Ya öf ya, ama oradan zaten olmuyordu. Berat bak kasmalar gitti bile.
Geri gelirse.
Bir dakika. Buradan gideceğim ha. Ama bak. İlk önce şöyle gideyim. Böyle bak. Doladım. Hay ağzına sıçayım senin. Ağzına sıçayım senin.
<laughs> Ver ben tekli yaparım.
Oğlum burası kolay. Ben yapamıyorum şu anda. Allah aşkına bir dakika. İlk önce dolamam lazım. Sen aman koydum.
Ya ver ver Allah aşkına ya.
He tamam oldu oldu tamam. Sal. Sal abi ne oğlum? <laughs> Porno filmi bu. bu. Ya al Allah aşkına al. Al al al.
Ya.
Al, al sen yapabiliyor musun?
Porn animation tekli yaparım. Gizli şimdi abi. Maviyle atıyoruz. Soldan geçiyoruz.
Ee, yine aynı şey oldu. Lan orada, orada mıydı?
Yapıştırıyoruz.
Orada mıydı? Ben görmedim.
Ve bitti mi?
Evet zaten buradan sonra da Berat'ta. Berat.
Açıl lan açıl.
Berat.
Heh.
O havalandırmada full sende, tamam mı?
Tamam.
Havalandırmada full sende. O kovaladığı yerde sen ölürsen bende.
Kovaladığı yerde ölürsen sen de.
İlk geldiği yerde aynen.
Tamam. Sıkıntı yok. Easy.
Evet başlıyoruz.
Sağdan soldan alarmlara dikkat et.
Merhaba kardeşim.
Alarm modunda benim şey.
Adam mı oldu da biz korkutacaksın oğlum bebekler. Arkadaşlar ön kasıyor, kusuruna bakmayın. Yani fazla kaldırmıyor tabletimiz. Bilgisayarı.
Hayvayı burada geliyor adamlar.
Merak etmeyin. Body botun bilgisi.
He. O, o yeşil robotun etrafları.
İşte body botun. Aa meğer ki biz buralarda biliyoruz.
Aha o şey. Küçük gelecek.
Berat geldik. Oğlum burası çok zor ya. Şu yukarısı, yukarısı.
Huu, işte ben orayı diyorum.
Need power oğlum dur. Daha enerji, e, power'a ihtiyacı var.
Tamam işte oraya basmamız lazım.
Güce ihtiyacı var daha. Yapacaksın ki öyle.
bin dokuz yüz altmışta kurulmuş.
bin dokuz yüz altmış.
Ama doksanlara kadar devam ediyordu.
Berat e, he Adal. Adal bu oyuna ilk başladığında o Hagi, Hagi'ye ilk öldü ya. O oraya gelmesin diye o kutuyu oraya kapatıyordu hatırlıyor musun?
He.
Bunun sesini tabletten geliyor mal evladı.
Ne bileyim oğlum. Bilgisayarım çalıştı. Neyse ne yaptım?
Hapı yuttu lan.
Bir şey olmadı mı?
Lan ne bir şey olmadısı.
Ne bileyim.
Patlarsa abinin ağzına sıçar.
Ne patlaması oğlum?
O şimdiki şey çıksın.
Dur bir dakika. Kaç dakika oldu?
Dokuz yetişmeyecek ya. Part üç olmasın. O zaman part üçün başladığı gibi bitirmek lazım.
Part üç. Part üçte on dakika olacak. Ay sıçayım.
Aha oyun.
Nereye girdik?
Oyun.
Baka gir. <laughs>
Oyun hapı yuttu. Lan.
Ah, tamam çıktık çıktık.
Bir daha giriyor mu?
Anne nerede?
Bir yere gitti. Seyran teyze. Onu bir daha giriyor. Abi.
Tamam ses gitti.
Bakayım.
Olmuş olmadı tamam. Al bak bak.
Geliyor oğlum.
Hani oğlum bir şey gelmiyor.
Geliyor geliyor.
Heh ne geliyor?
Ver ver.
Kulağım çınlaması geliyor sadece.
Akşam yemeğini yediniz.
Hayır.
Oğlum on dakika oldu hadi sene. Lan hadi.
Ay ay ay.
Tamam ya.
Ay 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 bebeğim ay.
Oha lan. Oyun iyice kafayı yedi.
Berat yemek yiyor. Berat. Kardan çıkacağım.
Dur.
Altımıza sıçmalı koyun. Lok lok lok.
Onu satayım.
Poppy Playtime.
Aynen.
Video çekiyoruz abi ya.
YouTube'a açacağız. YouTuber. Kaçıncı dakika?
Kastı yayını.
Ya hadi oğlum onuncu dakikadayız daha. O kaseti eleme. Buradan geç, buradan geç. Buradan geçebiliyorum.
Dur şuradan geçiyorum.
O kaseti niye aldın ya?
Ne bileyim buradan geçiyorsan geçti. Neyse.
Oğlum ne yapmadın?
Nereye?
Orayı. Bu kadar kolay mı şimdi burası?
Ne kolay geçmiyor ki. Deneyeceğim olmazsa.
Ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Şöyle.
Onu çektim.
Hı. Geçme.
Geçmiyor.
Nasıl geçeceğiz ki?
Dur bir öbür eğimlere ineceğim.
Bırak. Arkadaşlar oyun bozuldu. Heh tamam.
Oyun kafayı yedi iyice.
Evet Huggy Wuggy.
Yine kasmaya başladı ya.
Huggy Wuggy şu anda bizim salaklıklarımızı izliyor. Bir dakika versene.
Deli izleriz.
Hı.
Tamam.
Değerli izleyiciler, Kanal Show'da maç başladı. Show T V'de.
Heh!
Berat geçmeyin geçmeyin.
Geçmezse de.
Ha, YouTuber'lar nasıl yapıyor o zaman?
Lan geçsene şuradan.
Berat sıçtım.
Sıçtım. Sıç.
Sıç.
Sen.
Üç. Gerçekten sıç demedim.
Lan!
Aaaa! Gol! Kanka düştük.
Olmadı.
Abi nasıl yaptınız ya? O ne lan, yerde cam parçaları var. İlk geldiğimizde yoktu.
Oyunun ayarlarından F P S'ini şöyle mi yazıyoruz?
F P S değil oğlum, bir şeydi de.
Hareket yerine.
Nerede bir?
Hareket ettirme yerine. Settings'e girelim.
Settings don't take quit var title load settings.
Settings'e girelim.
Bir dakika. Sensitivity bak.
Hı.
Bunu sıfır yaparsan hiç döndüremezsin ekranı.
O zaman sıfır yapmayalım. Şöyle yapacağım.
Bak mesela o zaman dur. Bir sıfır yaptın. Sıfır yaptın ya. Bir dakika çıkalım. Bak çok az dönüyor.
Tamam, o zaman şey yapalım.
Şey yap, onu tekrar ortaya al.
Ee, settings.
Settings. Onu ortaya al.
Şu kadar adam.
Nasıl?
Gelmiyor ki.
Ben anlamadım.
Tamam, bir bu kadar yapsak ne oluyor?
Nasıl alıyor?
Önce Allah Allah.
Bok oldu.
Allah.
Oğlum dönmüyor işte. Ortaya ver tekrar.
Dönüyor dönüyor.
Oğlum böyle de çok zor ama. O kırmızı oyuncak haliyle bize bakıyor mudur orada? Biz buradayken kırmızı oyuncak haliyle bize bakıyor mudur? Gözleri kapalı çalışırken bak. on üç dakika. Aa bitir bitir bitir.